Bir kadın için boğa hakikaten mükemmel güzel bir burçtur. Ee, bir kere boğa deyince Venüs aklımıza geliyor. Venüs güzellik, sanat, estetik e, ve e, sosyal yaşamı anlatan e, güzellik tanrıçası ve sanatın tanrıçası Venüs biliyorsunuz. Diğer bir adı da Afrodit. E, böylece e, Boğa burcuna Venüs o bütün bu atfedilen, kendisine atfedilen özellikleri Boğa burcuna yansıtır. Ancak Boğa burcunu yönettiği gibi Venüs Terazi burcunda yönetir. Buradaki Venüs biraz daha maddi Venüs'tür. Bu neyi anlatıyor? Hani ben güzele güzel demem, güzel benim olmayınca. Boğa'da böyle bir e, dürtü, düşünce yerleşmiş, sabit fikir gibi olmuş. Her güzele sahip olmak ister ama bunun yanında kalite de olmalı. Kesinlikle kalite olmalı, değer kazat, katmalı o hayatına. Mesela e, güzel olan basit bir e, e, değersiz taşı, güzel bulduğu değersiz bir taş ya da boncuk kolyeyi almaz. Onun için o parayı vermez. Çok az dahi olsa. O değerli, kıymetli e, mücevherlere parasını yatırır. Dolayısıyla da hep böyle bir dört ayak üzerine düşme e, şey pozisyonu vardır kedi gibi. E, biz bu nedenle deriz ki fakir bile de olsa zengin ölecektir. Çünkü bu, e, dişi kuş yapar ya yuvayı, bu anlamda buradan da hareketle boğa biriktiricidir. Boğa makuldür. E, en doğru şekilde kullanır elindeki malzemeyi. Dolayısıyla da gereksiz israfları olmaz. Böylece bir artı değer kazandırır. Hayat grafiği hep onun yukarıya gider. E, maddi anlamdaki e, hayatı böyle. Aşk hayatına baktığımızda sakin görünen boğaya asla inanmayın. O sakin sakin bekler ama bir kuşku duyduğu anda bir anda o oturan boğa azgın boğaya dönüşebilir. Hele bu bir de dişiyse dişi boğa yandım demektir. Yani o İspanya'da e, önünde insanları kovalayan boğalar kadar böyle böğürerek e, koşabilir. Hakikaten kızdırmamak gerekiyor, kuşku uyandırmamak lazım. E, hiç sakinliğine inanmamak lazım. Çok sahiplenicidir. Çok e, ben ben belki sahip olmak istediği kişiyi kendine hapsetmek isteyebilir ama e, siz onu kızdırmadığınız sürece size müthiş güzel zamanlar geçir, geçirtebilir. Dediğim gibi evinde iyi birisidir, iş bitiricidir. Aşkta da bu derece e, sevgi doludur ve sahiplenicidir. E, onun böyle güzel aşk oyunlarıyla mest olabilirsiniz.